Türkiye'yi su zengin ülkelerden sanıyorsan yanılıyorsun. Ben bu seride beş K olana kadar görmezden gelinen meseleleri konuşuyorum. Bugünkü meselemiz su israfı. Türkiye su zengini olan bir ülke değil. Hatta su stresi altında olan ülkelerden biri diyebiliriz. Kişi başına yıllık bir bin beş yüz metreküp su düşüyor ve bu da tam sınırda olduğumuzun bir göstergesi. Şimdi bazılarınızın şey dediğini duyar gibiyim.
Ama su döngüsü var.
Ama su döngüsü var, nasıl olsa giden su geri geliyor diyor olabilirsiniz. Ama o da tam olarak öyle işlemiyor. İklim kriziyle birlikte su döngüsü büyük ölçüde bozuldu. Bu da israf ettiğimiz suyun bize aynı şekilde geri gelmemesine sebep oluyor. Özellikle bilinçsiz tarım sulamaları, sanayide suyun hoyratça kullanılması ve israf gibi sebeplerden dolayı ileride susuz kalma olasılığımız çok yüksek. Bu noktada büyük sorumluluk belediyelerde ya da büyük işletmelerde diyebilirim. Ama bizim de halk olarak suyu daha tasarruflu kullanmamız gerektiği noktasında hemfikir olmalıyız. Çünkü her gün bir gölün kuruduğu haberlerine alışmak istemiyorsak şu an suyu tasarruf etmeye başlamalıyız.